Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar CraftRise'de yeni bir video ile daha karşınızda arkadaşlar. En iyisi hiç uzatmadan haydi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar içerik bulamadığım için böyle Bedwars gameplay videoları falan gelecek, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar önceki videoda bir açıklama yapmıştım arkadaşlar. Videom eğer 50 üzeri veya 100 üzeri izlenmezse o kanala artık uzun videolar atmayacaktım arkadaşlar. Siz de beni kırmayıp yani benim uzun video atmamı isteyerek arkadaşlar, video şu an 71 mi 72 mi ne izlenmiş, 100'e doğru gidiyor arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bütün videolarımız böyle 2-3 günde olsa, bir haftada olsa arkadaşlar 100 izlense yetiyor. Çünkü videoların izlenmesi böyle biraz fazla olmazsa arkadaşlar kanalınız önerilmiyor. Tekrardan arkadaşlar videolarımın izlenmesi artarsa güzel videolar atmaya çalışacağım. İçerik bulmaya çalışacağım. Açıklama yoruma da arkadaşlar içerik fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. İçerik fikirlerinizi arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da kanalıma abone olup video like atmayı yine unutmayın. Şimdi arkadaşlar bizim yan tarafımız yok. Yan tarafa boşuna gittik. Peki soranlar için arkadaşlar şöyle göstereyim. Fark edilmem V2 pek. Fark edilmem kanalına giderek indirebilirsiniz arkadaşlar. Peki ben size veremem. Yani verirsem arkadaşlar şöyle diyeyim. Telif hakkı diye bir şey var, hani adam dava açar şey var. Arkadaşlar bu videoya bir 30 like gelir herhalde ya. Gelir mi bakayım? Abarttım ama biraz. Bence gelir. Mor selam kankam. Mor da bize yol yapıyor arkadaşlar, baksanıza. Bir şöyle bir tuzak verelim de. Şu kankama bir gidelim biz en iyisi. Şöyle bir yol yapalım. Şu moru bir kırmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle hızlı yolumuzu yapıyoruz. İnşallah saklanmamış falan yapmamıştır. Selam kankam, nasılsın? Arkadaşlar pink var. Ha? Aa! Öldüm arkadaşlar ama o da ölmemesi lazım diyeceğim. Kim geldi beyz? Ya kırmızı. Kankam vuramadım biliyor musun? Vursaydım ölmüştün şu an. Hadi atlasana. Arkadaşlar pinkten öldük bu arada ya. Kaç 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 kaç. Kaçtık arkadaşlar, bakayım. Geliyor. Gelsin o ya, sıkıntı yok. Kırmızı öldü.
Arkadaşlar neden hemen Golden Apple yediğimi sorarsanız yani ölmeyelim hani. Adam elmas set olmuş, manyak ya. Bunun zıplaması bitti mi acaba? Ortaya falan mı gitti ki bu? Şimdi karşımıza bir anda çıkar mı kar? Ölmeyelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu eli biz kazanıyormuşuz. Çok süper olur ya. Yani o kadar şeye rağmen ölmeyip kazanırsak. Hala zıplaması var adamın. Kankam nasılsın? Ne oldu? Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yeşil de aldık. Sarıyla 1v1 kaldık. Sarı ne alemde acaba? Herhangi bir base'e gidip bir elmas set çekelim arkadaşlar. Ölmemeye çalışalım. Sarının bu base'e gidelim ya. Sarı nasılsın bro? Gel. Vallahi laptopum falan yok biliyor musun? Olsa gelirdim. Kankam atamadın. Atamadın. Giderim de şimdi. Atamadı yine. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hemen geliyoruz, bir elmas setimizi çekiyoruz. Bir tane yay alacağım. Alev topu, blok falan filan. Şimdi kankam neredesin? Arkadaşlar bunu bir de yayla öldürüyormuşum. Üstünden geçiyormuş arkadaşlar. Hemen şimdi arkadaşlar ok atmadan. Selamun aleyküm. Kankam nasılsın? Hayır. Lanet olsun ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.